Taif sanayisindeyiz. Bugün elhamdülillah Türkiye'mizden çok kıymetli Ali abimiz var, misafirimiz. Çanakkale'den geldiler. Yine burada bir dükkan işletmecisi, iş makineleri tamiri yapıyor kendileri. Hasan abimiz biraz önce hemen yakınımızda bulunan Sadıra Mescidi, Nemil Vadisi ilerimizdeydi. Orada tanıştık. Şimdi kendisi 93 yılından beri yaklaşık 33 senedir Taif'te yaşıyor. Biz yeniyiz, yani biz 3 yıldır Taif'teyiz. Şimdi Hasan abimizden geniş geniş soralım. Tarihi gelişimi, Taif nasıldı, nasıl oldu, nereye doğru gidiyor? Daha sonra da tabii ki kıymetli Ali abimize de döneceğiz. Kendisi Çanakkale'den, biz de Çanakkale'de üniversitemizi okuduk elhamdülillah. Ortak tanıdık arkadaşlarımız da var. İbrahim hocama, Fatih hocama, Adnan hocama da buradan selam olsun. Evet, ilerliyoruz. İlk sözü Hasan abimize veriyoruz. Evet kıymetli abim, şöyle Taif'i bize kısaca bir anlatır mısınız?
Taifli olduk zaten. 33 yıldır buradayız. Hoş geldiniz Taif'imize.
Hoş bulduk.
Alıştık Taif'e. Taif'i bırakamıyoruz artık. Türkiye'ye gidiyoruz, bir ay sonra burayı özlüyoruz, geri dönüyoruz. İşimiz güzel.
Elhamdülillah.
Evet, işimiz güzel, çok şükür. 3-4 ayda bir gidip geliyoruz Türkiye'mize.
Eyvallah. Allah daim eylesin.
Sağ olasın.
Evet, dönüyoruz Ali abimize. Kendisi Çanakkale'de yaşıyor. Şu anda Umre için elhamdülillah geldiler. Aynı zamanda da şu anda Taif'teler. Kendisine mikrofonu uzatıyoruz. Duygu ve düşüncelerini alıyoruz.
Evet, ben de mübarek beldelere gelmekten mutluyum. Böyle bir hemşerimizi, Türkiye'li ağabeyimizi iş makineleri tamircisi olarak burada görmekten ayrıca mutlu oldum. Ve heyecanlandım. Yani hemşerimizin, Türkiye'li insanımızın burada tutunmuş olması, tırnaklarıyla bu zamana kadar 33 yıldır burada eliyle, emeğiyle, işiyle, gücüyle bir çaba göstermesi beni ayrıca mutlu etti. Allah çabasını makbul eylesin. İnşallah hayırlı ticaretler nasip etsin.
Evet, teşekkür ediyoruz. Evet, Taif'imiz böyle yeşiliyle, havasıyla, suyuyla, tarihi mekanlarıyla Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin 4 kez buraya geldiği ve burada çok güzel hatıralarını biriktirdiği, bazen hüznü yaşadığı, bazen mutluluğu yaşadığı bir belde. Tabii biz daha çok o hüznünü daha çok anlatıyoruz. Ama ilk çocukluğu ve gençlik döneminde de yine buraya geldiğini daha önce de ifade etmiştik. En sonuncu geldiği zaman da ne yapmıştı? Taif kuşatması ve ondan sonra da kısa süre sonra Taif elhamdülillah Müslümanlarca fethedilmişti. Onun için de Taif'imiz güzel bir şehir. Bu şehrin kıymetini bilmek, her anında zikirle, şükürle, güzelce ibadetlerle geçirmek gerekiyor. Bu sanayide çalışan bütün abilerimize de Rabbim bereketli kazançlar lütfeylesin. Her birimizi istikamet üzere eylesin.